Allah Allah. Ne oldu?
Sen mi attırdın Yunan kızı denize?
Sakın öldü deme.
Allah'ıma şükür ölmedi. Oğlun kurtardı. Ben sana ne dedim? O kızın başına bir şey gelirse senden bilirim dedim. Koçari bana katili saklay mısın dedi. Söyle de Zarife abla, saklay mıyım?
Yeter be! Yeter! Üstüme gelme sabah sabah bir Yunan kız için.
Yunan Yunan, o da birinin kızı.
Ama senin kızın değil Esme. Değil. Ne oldu yabam? O Yunan'ı kendi bebenin yerine mi koydun sen Esme? Ha kuzum? Senin beben öldü. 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 Aa!
Allah! Ulan seni gördüm.
He.
Erken mi geldim Şirin aba? Şerif'in yorganı yarım kaldı, onu bitireyim dedim ama.
Ha, iyi dedin, iyi dedin. Gel. Ne oluyor? Ne oluyorsunuz? Ne oluyor? Ne oluyor? Gebertirim seni. Bırak! Gelinler. Kudurdunuz ve ayrılın. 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 Ayrılın dedim. Ne oluyor? Tamam. Ha? Ne oluyor? Ne oldu size? Ha?
O doktoru denize atmış biri. Anacığım. Bu da gelmiş.
Kes! Düzgün.
Benden hesap sorayım. Behçet'i unuttu.